Bunun neticeyi hocam daha iyi bilecek, Müftü Bey'imiz. Şimdi biz de ona bu on dört yılın sonunda bizi anması için ileriki hayatında bir şit vermeyi uygun gördük. Onu da Müftü Bey'in aracılığıyla hocamıza takdim edeceğiz. İnşallah bundaki hayat, bundan sonraki hayatı huzurlu, mutlu olur.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Muhterem mümin kardeşler, İmamet Allah Resulü Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mirası olan bir görevdir. Ben bu akşam Hoca Efendi bana mihraba geç deyince ayaklarım titredi. Ben de on sene imamlık yaptım üniversite yıllarında ve lisede öğrenciyken. Ondan sonra genelde idarecilik, öğretmenlik, farklı görevlerde görev yaptık. Bu mihraba geçmek üstünüzden muazzam bir ağırlık size bastırıyor. Bunun farkında mısınız? Hani bazıları diyorlar ya, ya imamet mi? Ne kadar kolay bir iş. Hayatımda buraya geçerken hep ayaklarım titremiştir. Arkamda onlarca, yüzlerce, binlerce cemaatin sorumluluğunu omuzlarıma almak benim ayaklarımı hep titretmiştir. Çünkü Hoca Efendi cemaatin adına Rabbinin huzuruna dururken, Fatiha'yı okurken şöyle diyor, Estağfirullah. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, ancak senden yardım dilerim, ancak sana ibadet ederim derken kimin adına söylüyor? Cemaatin adına. O ne muhteşem bir sorumluluk değil mi? Belki bazıları bunu çok önemsemeyebilir, hafife alabilir ama bu çok ağır bir mesuliyeti olan bir görevdir imamet. Bunu çoğu farkında olmayabilir. Dolayısıyla insanın ayaklarını titretir mihraba çıkarken ve ben de hep din görevlilerime bütün toplantılarda, konuşmalarımda bunu özellikle ifade ederim. Bunun farkında olun. O mihraba çıkarken oranın mesuliyetinin ve sorumluluğunun nedenli önemli olduğunun farkında olun arkadaşlar, hoca efendiler diye hep söylemişimdir. Onun için hocamız Allah selamet.